Botanik Yazılım'dan herkese merhabalar. Tekli satış işlemleri hakkında bilgilendirme videosu ile karşınızdayız. Tekli satacağımız ürünün barkodundan ya da isminden satış ekranına çağırıyoruz. Ürüne sağ klik, ürün kartını düzenle diyerek, ürünün kartında ambalaj miktarını ve tekli fiyatını kontrol sağlıyoruz. Örnek bir ürün üzerinden kontrol sağlayalım. Tylol ürününde on iki saşe bulunuyor. Ambalaj alanına miktarını yazalım. Tekli fiyat kısmına bir adet fiyatını yazalım. İlgili alanları doldurduktan sonra kaydet diyelim. Tekli satış için öncelikle ürün satış ekranında iken tek kutucuğuna tıklıyoruz. Bu ürünü tekli mi satacaksınız uyarısına evet diyoruz. Sonrasında satışını tekli olarak gerçekleştirebiliriz. Tekli adet miktarını kontrol sağlamak için ürün satış ekranında iken ürüne sağ klik, diğer işlemler, tekli satış ayarları kısmından açık stoğunu görüntüleyebilirsiniz. Kare kodlu ürünler için satış sayfasına kare kodundan okutup tekli satışını yapalım. Kare kod satışı yapıldıktan sonra geriye kalan tekli ürünler için barkodundan ya da isminden çağırarak satışını yapabiliriz. Ürün satış ekranında iken kaç tane tekli satılacak ise adet miktarına satış adetini girelim ve tekli satışa onay verip satışı tamamlayalım.